Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde sizlerle birlikte giriş butonunun tanıtımını yapacağız. Giriş menüsünün içerisinde neler var? Yapıştır, kes, kopyala veya biçim boyacısı bulunmakta. Yazı tiplerini değiştirebiliriz. Yazı tiplerinin boyutlarını ayarlayabiliriz. Yazı tiplerini kalın, italik ya da altı çizili ya da üzerine iki çizgiyle yazabiliriz. X kare ya da mod 2 gibi kodları burada bulabiliriz. Word Art'ı ekleyebiliriz. Word Art'ımızın arka planını değiştirebilir. Yazımızın rengini değiştirebiliriz. Yazılarımıza madde işareti veya sayfa numaralandırması ekleyebilir. Yazılarımızı sağa, sola ya da ortaya dayayabiliriz. Yazılarımızı iki tarafı yaslayacak biçimde de yazabiliriz. Yazılarımıza girinti oluşturabiliriz ve yazı aralıklarını ayarlayabiliriz. Yine de giriş dosyasının içerisinde yazı rengini değiştirme, yazı renginin arka planını değiştirme, alfabetik sıraya göre dizme gibi özellikler bulunmakta. Aynı zamanda tablonun alt çizgisini, üst çizgisini kaldırma, tablonun içeriğindeki yazıları silme, tablonun içeriğindeki sütunlara boşluk bırakma gibi özellikleri de buradan ekleyebiliriz. Aynı zamanda bize hazırda verilmiş stiller var. Giriş menüsü içerisinde bu stilleri de kullanabiliriz. Stilleri değiştirmek için bu bölgeyi kullanabilir. Bul, değiştir, seç, düzenleme gibi işlemleri de yine giriş menüsünden yapabiliriz. Haydi öyleyse giriş menüsüne başlayalım.